Oy oy oy, Temo'ya bak, garibimi izleyeceğim ya. Tutacaklar mı orada acaba? Bir kırk yüz Q Master adamlar. Vurmuyorum, vurmuyorum. Çok güzel. Bu hareketi beğenenler videoyu da beğendi. Abone oldunuz. İzleyenlerin çoğu abone değil. Yapmayın böyle şeyler. Olun abone, bir şey kaybetmezsiniz zaten. Ücretsiz. Bitirin burayı. Git. Base'imizi atalım. Base'ini at. Aynen. Base'imizi atacağım. Bitirmeye gerek yok fazla. Maksat adamlarla aynı süreye denk gelelim. Tek ediyor. Bir can. Meydan. <clears throat> Hareket hızı kazanırım. Bunları yapalım sonra çok mu? Bunu çıkayım. Okay. Önce Nami oynamamız lazım ya. Nami'yi çıkartırsak Jinx arkasından çıkar. Nami'nin canı yok yani, altı yüz candan oynuyor. Jinx dokuz yüz can. Arada üç yüz can var yani. Oyun başı üç yüz can büyük bir rakam. Ay tutar dedim ya. Beşin oku bazen bozuk. Yakalandım be. Geri gelmez iyi tuttular bize. Ya item olarak üstünüz şu an. Ya sırf basmamak için. Öldü o. Cana bak. Cana bak. Cassiopeia aldı onu ya.
Ha, benim trabı yemem de saçmaydı. Ben iyice aşağıdan yürüdüm yani o trabı yememem lazımdı. Hani trap çok enteresan denk geldi. Lan niye geliyorsun? Kalkan veriyorum ben sana sadece. Dedim, kalkan vermiş olayım. Bastı Fener'e. Oo, Master'ın ya. Oo. Master'ın W'su yeni metada bozuk mu ne? Ben mi öyle görüyorum? Bilmiyorum, bir farklı geliyor Master'ın W'su ya. Ama yani önceden de hasarı büyük oranda düşürüyor da şimdi neredeyse hasarı yok ediyor. Önde gibiler. Savaşmamak'a doğru geliyor bana. Ay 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 ay, bu hatayı yapmayacaktım. Hatayı yapmayacaktım ya. Kötü oynadım. Her Ezreal güzel vurdu ya. Ben çok kötü oynadım ya. Keşke bassaydın şifayı kanka. Keşke bassaydın yani. Kendine de mi basmadı? Kendine de basmadı. Kendisine bassa bana bassa hayatta kalacağız orada. Şanssızlık diyelim ya. Kötü oynadık oraya. Yakalandı mı gidiyor. Adamlar combo yapmış. Yani bizim bu kadar önde olup dayak yememizi anlayamıyorum ya. Oyun başı biz önde başladık sonuçta. Nasıl milleti darlıyor. Görüş alacağım sadece. Etmedi. Ejder görüşümüzü alalım. Eşte gibi vermeyelim. Burada bir görüş. Geri görelim. Support oynarken genellikle bol görüşlü oynayan beyler. Unutmayın. Bol görüş hayat kurtarır. Gel sen buraya. Kanka bir tane vurursan ölür adam. Bir tane vurursan ölür. Niye vuramıyorsun ki?
Kanka bir tane vuracaksın kanka. Bir tane vur. Kaçmana gerek yok. Yani yüzde yüz alacağımız yer ya. Vallahi yüzde yüz alacağımız yerde. Bir tane sadece düz vuruş atacak diye. Bir düz vuruşu adam ölecek de. Vallahi kaçmaya gerek yok. Ne yapıyorsun sen? Nasıl ulti atıyorsun? Kafayı yersin ya. Bir düz vuruştu ya. Gördünüz canlı ya. Bütün hasarı çıkarttım zaten. Çekmişim adamı. Vur bir tane ya. Yersin. altı üç oldu adam ya. Dur dur şimdi dur, adamı durdurabilirsem bu saatten sonra. Salak saçma oynuyorlar, çıldırtıyorlar beni. Cassiopeia gör. Cassiopeia gör. Cassiopeia kapatıyor, oynarız. Kanka buna dön ya. Saçmalama. Allah kahretsin seni. Ya Ezreal. Nasıl bir çocukmuşsun sen ya. Hayatımda gördüğüm en enteresan oynayan insansın ya. Ya Jinx ölmüş zaten. Boş yere kovalattırıyorsun bize bunu ya. Sen aldık orayı ya. Allah çıldırırsın ya. Böyle enteresan enteresan oynuyor ya. Kuduruyorum ben ya. Değil mi lan enteresan yok. Bekle, bekle. Master'a yardıma gitmemiz lazım. Çalamadım ya. Ultiler yok. Oyna. Oyna, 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 oyna. Tamam. Moral verelim. B P yazalım hemen. Morali vereceğiz abi. Elimizden gelince morali vereceğiz. Moralden kazanacaksın. Bu oyunu yapacak bir şey yok ya başka. Hasarımız oluşmaya başladı. Takım güzel kastı. İyiyiz şu an ya. Hemen bir plate alıyoruz, çıkıyoruz. Uzatmaya gerek yok.
Tamam. Uzatmaya gerek yok. Şöyle şurada dursam. Bir miyiz lan? Çekebilirsem ölür ya. Bitkinliğim de geliyor. Ama Nami geldi çık. Allah yapacak bir şey yok. Beni görürlerse ölürüm. Anasını satayım ya. Oğlum hareket etmiyor. Doşlamıyor la. Doşlamıyor anasını satayım. Niye doşlamıyorsun? Enteresan oyuncular çok fazla ya. Bu ne lan? Yeni yeni enteresan itemler gelmiş. Şampiyon aldıktan bir şampiyonu hasar aldıktan sonra iki sene biraz daha şampiyonlardan daha az hasar sağlasın. Hızlandır. Bilmiyorum, alayım hele. <laughs> Bilmiyorum, oyunun önerdiklerinin hepsini alayım. Ne söylüyorsa onu yapıyoruz şu an. Kuleyi al lan, şu kuleyi la. Şu kuleyi al la, tutalım kuleyi. Kuleyi tut lan. Kuleyi vermeyek ya. Geldim geldim geldim. Ezreal çok enteresan ya. Uyum yapamıyoruz Ezreal'le. Bir türlü anlaşamıyoruz yani. Adam bilmiyorum farklı oynuyor ya. Ben mi farklı oynuyorum? Adam mı farklı oynuyor? Çözemedim ama onu bir enteresanlık var. O bu W'su hepsini nasıl tutuyor ya? Her seferinde W'su tutuyor ya. Doşlasan da doşlamasın da yiyorsun W'sunu. Bak mesela Cassiopeia da doşluyor ama doşladığı yerde de vurmaya devam ediyor. Bizim Ezreal bunu yapmıyor. Ezreal bunu yapsa biz lane'i cidden kazanırız. Yetişirsiniz ya. Etkinliği basmak arkadaşlar sadece yavaşlatmaz. Unutmayın. Hasarını da düşürür adamı. Etkinlik çok burst'tur onun için. Karşı orman görüşümüz. Kanka kırmızı yok. Niye bu satıyorsun ki? Atarım oraya. Buraya düşer mi lan? Buraya düşmüş olması. Ha, aslında Cassiopeia bu candan gelmese hata olur ya. Canın yok kanka, canın. Canın yok.
Aynen. Biraz oynadı ya. Çok güzel oynadı valla. Helal. Sorular gibiler bu maç ya. Bilmiyorum ama bakalım hele. Sistemler için çok değişik değişik şeyler gelmiş ya. Ulti mi attı lan o? Nereden aldı? Güvenemiyorum Eze'yle. Yani çekerim bir şeyler yaparım da güvenemiyorum çocuğa. Çekeceğim bak. Çekeceğim. Master yakın olsaydı oynardım ya. Evet. Master yaklaş lan. Yaklaş bana, yaklaş bana, yaklaş da bırakayım sana. Hürmet ver. <clears throat> Master kaçtı mı? Aynen kardeşim. Sen orada pusacaksın. Ben devam edeceğim falan filan işte. Ejderimiz var ya. Base'imizi atalım, ejderimize gidelim. Kas çok bir felaket kastı şu an. İşte ejderini vermiştik değil mi? Bir tık üzücü oldu. Neyse yapacak bir şey yok ya. Bunu alalım. Geçitler başladı. Cassiopeia şu an fena ya. Ah kötü yakalandı. Hadi lan. Enti. Şanssız ölüm. Gelene kadar bunu döveyim şimdi. Ormancımıza yardım abi. Ormancımız gelsin alsın. Bu ölecek. Ne diyorum ölecek o çocuk. Yardıma gideyim şunu kurtarabilirsem. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Geliyorum bak buraya gel. Geniş aldı adam dönüşü. <laughs> Dedi mi? Değmedi. Geliyorum ona. Geliyorum ona. Kimliğim var. Jinx'e güzel oynarım. Mami daha gelemedi.
Etkinliği verdim. W verdim. Sen de gel. Oğlum havada kaldı böyle salladım kırbaçı ama düşüremedim. Yine güzel oynadık oraya. Yapabileceğimin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Güzeldi. Direkt A D C'yi çektim orada. Yani bir support için yapılabilecek en iyi şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bitirmeyi oynamak en mantıklısı. Jinx var. Uzarsa sıkıntı. Aslında bir seriden baron yapabiliriz ya. Ama çok hızlı alabiliriz. Umarım ölmezsiniz orada diyeceğim de Cassiopeia felaket vuruyor ya. Olmuş Cassiopeia. Her orcandan durmamak lazım ya. Yani durma. Bas gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? A D C'me mi vuracaksın? Vurdurmayayım ben sana A D C'me. Gerizekalı çık. Ay yakalayamadım. Tamam sıkıntı yok. Mantarlara basa basa gelecekler ya. Aa, dedim mantarın zehrini ölür o anda da çekerim dedim de. Olmadı istediğim ya. Ailemdeki şeyi tahmin etmiş olsaydım güzel olacaktı. Ne yaşanıyor lan orada? Kuleyi base'den çıkıp gelecekler ama ya. Canlarını doldurmaya gittiler de. Bilmiyorum, vurabildiğimiz kadar vuralım kuleye. Baron yapmamız lazım ya. Alırız. Baron git lan. Adamlar böyle üstüne çekeceğim. Temo. Temo gel. Ama sadece pusu atarak oynama, gözüne seveyim senin ya. Tam zamanında. Şöyle atlayalım. Temo'ya verelim kalkanı. Temo bir tane vuracaksın kanka. Oğlum bizimkiler niye bir tane vuramıyor? Ben çıldıracağım ya. Sadece Kate mesela böyle dodge vurma, dodge vurma yapıyor yani. Bizimkiler dodge'ladığı zaman vuramıyor. Böyle bir sıkıntı var adamlarda. Ciddi diyorum ya. Temo durmuş zaten kör etmişsin sen adamı yani. Niye vurmuyorsun ki? Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel maçtı.
Master'a vereceğim ya. Master iyi oynadı çocuk. Cassiopeia de iyi oynadı aslında da. Rastgele totem görünümü kristali. Kostüm görüşleri istiyor. Kostüm. Ee, karşıdan birisi geldi kesin bu küfür yazdığına göre.